Ben Ayson Karabağ. Şu anda adaya gidiyoruz. Büyük adaya. Gösterelim. Şu anda büyük adaya doğru yolculuk yapıyoruz. Şöyle manzaraları görelim. Özellikle Prens Adaları olarak da bilinen ada İstanbul'a açıklarındaki adaların en büyüğüdür. İstanbul'a ne uzak ne de yakın. Sevdiklerinizle mutlu günler geçirmek istiyorsanız hafta içi hafta sonu bence adalarda vakit geçirme zamanı. Ondan dolayı da sakın zaman boşa geçmesin. Bence sürekli dolaşmakta, gezmekte yarar var. Ve şu anda adalara gidip, eskiden adalarda faytonlar vardı. Şimdi elektrikli araçlar var. Onlarla bir bölgede tur atacağız. Bu modeller özellikle yeni nesil elektrikli araçlar şehir içi ulaşımda kullanılabilecek şu avantajlar sunmaktadır. Sessiz çalışma, çevreye rahatsız etmeyen sessiz motorlar, ekonomik kullanım, yakıt maliyeti mümkün indirimli, çevre dostu sıfır karbon salınımı ile doğaya korur, kolay kullanım, kullanıcı dostu tasarımı ile her yaş grubuna hitap ediyor. Amaca uygun tasarım Büyükada'da şehir içi kullanım olarak devam etmektedir. Ben bunu unutuyorum. Evet.
Burayı hocam.
Evet. Yani 20 yıl evvel faytonla gezdik.
Şimdi
Şimdi de elektrik araçla geziyoruz.
aynen öyle.
Şu anda yani elektrik devri güzel bir devir.
Gerçekten temiz.
Değil mi?
Tabii tabii ada için muhteşem bir şey.
Yani bu şehir içi de bunu kullanılabilir.
Tabii şehir içinde kullanılıyor. Çünkü bunun biz hızını düşürdük.
Evet.
Ha, normal şartta da 30-40 kilometre menzili var.
Evet.
Ha, şehir içinde rahat kullanılabilir yani.
Yani şehir içinde hani pazara gitmek için, değil mi?
Tabii tabii çok rahat, çok rahat kullanılır.
Gidip gelmek için hem tasarruflu hem ekonomik.
Aynen, aynen.
Benzinler daha masraflı.
Tabii ki. Onun da özelliği erken şarj olması. Bir buçuk, bir buçuk saatte şarj oluyor.
Bu da çok önemli.
Yaklaşık 90-100 kilometre yol kat ediyor.
Peki bir de diyorlar ki frene bastığın zaman şarj oluyor.
Evet, yokuş aşağı.
Yokuş aşağı.
Yokuş aşağı yani.
Bir bu özelliği var.
O özelliği de var. Evet.
Bir de balatalar yemiyor.
Balata da uzun ömürlü.
Uzun ömürlü oluyor. Hani normalde balatalar 3 ayda ömrü bitiyor.
Evet ya dediğim gibi işte aracın mod şeyi çok güzel. Şarj lityum pili, süspansiyon çok kötü. Onu sürekli böyle hissediyorsun. Çukurları hissediyorsun, şey hissediyorsun.
Yani o koltuk moltuk biraz daha konforlu.
Tabii onlar biraz daha tabii tabii biraz daha yolcu için daha konforlu hale getirebilir.
Evet.
O şekilde. Yani kullanılmaz.
E tabi bunlar da attığı zaman maliyet artacak haliyle.
Yani evet ama daha şey olur.
Yani
Yani referans güzel olur yani. Daha güzel olur.
evet, evet. Ya zaten kalite kalitedir ya.
Tabii.
He?
Aynen öyle.
Ne demişler? 2 lira fazla olsun, kaliteli olsun.
<laughs> Kaliteli olsun. Bunda şey de güzel mesela. Şu otomatik vites olayı çok çok erken kavruyor.
Evet.
Çok güzel yani.
Evet.
Şu olay en güzel bu arabadaki piller ve şu otomatik vites şey.
Evet.
Yani geriye atsan hemen anında kavruyor. İleri atsan anında kavruyor.
Hmm.
Güzel yani.
Ve şöyle de arkayı da görelim. Yani gelip
Şu karşıdaki mesela Green Car Çin malı.
evet.
İlk başta biz İBB oradan almıştı.
Evet. Evet.
Onun konforu, yani bundaki pil onda olsa çok muhteşem. O da güzel. O konforu, şeyi, kliması, kaloriferi, yol şeyi, süspansiyon mükemmel.
Hmm. Evet.
Yani ona biraz yakınlaştırılırsa bu araç müthiş bir şey olur yani.
Yani diyorsun bazı he.
Yani dünya çapında tanınır.
Tabi bu önerilerin de yöneticilere ileteceğim.
Evet yani biz aktif kullandığımız için dediğim gibi tekrar.
Yani önemli olan eleştirilere ders çıkarmak.
Aynen. Güzel tarafları da var ama eksik tarafları da var.
Evet. Evet.
Yani İstanbul'da böyle sokakta ne demirci var ne mobilyacı var. Burada demirci de var, mobilyacı da var.
Evet, ada işte. Ada biraz küçük olunca farklı.
He?
Adada bazı şeyler şey oluyor, zor oluyor.
Evet. Kardeşim güzel bir tur attık.
Evet, ben teşekkür ederim.
Adayı dolaştırdın, bize bilgiler verdin. İlgine teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben bir daha şöyle kartınızı alabilirim hocam.
Tabii. Dur hemen. Al abi.
Kartınızı alayım ben sadece.
He.
Ya da basabilirsin ama düşmesin hocam inşallah da.
Hı.
Ben şöyle kartınızı alayım.
Tamam mı?
Hayır.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.